Fil vakasından sonraki 1. yılın 12 Rebiülevvel pazartesi sabahı, miladi 571 yılında ve Kisra'nın Pers diyarındaki 40. saltanat yılı esnasında kutlu bir doğum gerçekleşti. İbn Sad'ın aktardığına göre o gece Roma İmparatorunun sarayını aydınlatan parlak bir nur ortaya çıktı. Mecisilerin tapınıp korunduğu sönmeyen ateş söndü ve Buhayra'daki kilise yıkıldı. Bu rivayetler İmam Taberi ve Beyhaki tarafından da nakledilmiştir. Abdülmuttalip bu mübarek bebeği Kabe'ye götürdü. Akoka olarak bir koyun kestirdi. Ona Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adını verdi ve 7. gün sünnet ettirdi. Resulullah, Ebu Leheb'in cariyesi olan ve Masruh adında yeni doğmuş bir oğlu bulunan Süveybe tarafından emzirildi. Böylece Süveybe, Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Hamza'yı ve daha sonra Ebu Seleme bin Abdülesed el-Mahzizmi'yi emzirdiği için onlar süt kardeş oldular. Hazreti Hamza hem Peygamberimizin amcası hem de süt kardeşiydi ve Uhud Savaşı'nda Vahşi tarafından şehit edildi. Peygamber Efendimiz 4 yaşındayken, Beni Sad yurdunda Halime Es-Sediye'nin yanında bulunduğu sırada göğsünün yarılması mucizesi yaşandı. Cebril aleyhisselam, çocuklarla oynadığı esnada Resulullah'ın yanına geldi. Onu yere yatırdı, göğsünü yardı, kalbini çıkardı ve içinden bir parça kan alarak bu şeytanın payıdır dedi. Ardından kalbini zemzem suyuyla altın bir kap içinde yıkadı. Tekrar yerine koydu ve göğsünü kapattı. Bu olayı gören çocuklar süt annelerine koşarak Muhammed öldürüldü diye bağırdılar. Yanına geldiklerinde Peygamberimizi solgun halde buldular. Bu hadisi rivayet eden Enes bin Malik, Peygamber Efendimizin göğsündeki dikiş izlerini kendi gözleriyle gördüğünü söylemiş ve bu olayın bir mecaz değil, gerçek bir mucize olduğunu belirtmiştir. Hadis Sahih Müslim'de sahih olarak yer almaktadır. 6 yaşına geldiğinde Halime validemiz endişe ederek onu annesi Emine validemize teslim etti. Daha sonra Resulullah, babası Abdullah'ın kabrini ziyaret etmek için Yesrib'e götürüldü. Fakat dönüş yolunda Emine validemiz vefat etti. Böylece Peygamber Efendimiz hem babasız hem annesiz kaldı. 8 yaşındayken Abdülmuttalip, Kabe'nin yanında kendisine ait olan ve kimsenin oturmaya cesaret edemediği sergiyi serdi. Küçük Muhammed oraya oturduğunda amcaları onu kaldırmak istediler. Ancak Abdülmuttalip bırakın onu, babası vefat etti. Allah'a yemin olsun ki bu çocuğun büyük bir makamı olacaktır dedi. Yanına oturup omuzlarını okşadı ve ona sevgiyle baktı. Böylece torununun ileride büyük bir şahsiyet olacağını sezmişti. 12 yaşına geldiğinde artık babası, annesi, dedesi vefat etmişti ve onu amcası Ebu Talib büyütüyordu. Ebu Talib fakirdi. Çocukları çoktu ve ticaret kervanıyla Şam'a giderken küçük Muhammed'i de yanına aldı. Bu yolculuk sırasında Bahire adında bir rahip vardı. Hayatı boyunca hücresinden çıkmayan bu rahip o gün dışarı çıktı. Misafirlere ikram hazırlattı ve çocuğu görünce ey alemlerin efendisi, bu çocuk alemlerin lideri ve Allah'ın rahmet olarak gönderdiği elçisidir dedi. Ebu Talib hayretle bunu nereden biliyorsun diye sorunca Bahire, Siz tepeyi aşarken bu çocuğa bütün taşlar ve ağaçlar secde etti. Onlar yalnızca bu nebiye secde eder diye cevap verdi. Bahiri şöyle dedi. Ben bunu nübüvvet mühründen biliyorum. Omzuna baktım. Taşların secde ettiğini gördüm. Ağaçların secde ettiğini gördüm. Sırtında elma gibi bir mühür vardı. Biz onu kendi kutsal kitaplarımızda bulduk. Bu yeğenini sakın Şam diyarına götürme, onu hemen evine geri götür. Çünkü orada Yahudiler beklenmektedir. Onlar son peygamberin yalnızca Yakup soyundan olmasını isterler. Başka bir soydan geldiğini görürlerse onu öldürürler. Bunun üzerine Ebu Talib, Resulullah'ı 12 yaşındayken Mekke'ye geri götürdü. 20 yaşına geldiğinde Ukaz Panayırı'nda Kinane ile Kureyş arasında Harbül Ficir adı verilen savaş çıktı. Sebebi Kinane kabilesinden birinin Kureyş'ten 3 kişiyi öldürmesiydi ve bu savaş, Muharrem ayında savaşmanın haram olduğu bir dönemde yapıldığı için büyük bir günah sayılmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşa fiilen katılmadı. Amcalarına ok hazırlamakla görevlendirildi. Kureyş safında yer alan amcaları için okları o hazırlıyordu. Aynı dönemde çalışarak hayatını kazandı. Beni Sad'ın koyunlarını güttü ve Sibib bin Ebi Sibib el-Mahzumi ile birlikte ticaret yaptı. Mekke halkının mallarını taşıdı. Babası yoktu, annesi yoktu, dedesi yoktu. Amcasının yanında yaşıyor ve geçimini çobanlık ve ticaretle sağlıyordu. 25 yaşına geldiğinde soylu ve zengin bir kadın olan Hatice binti Huveylid'in ticaret mallarını kar ortaklığıyla Şam'a götürdü. Bu yolculukta Hatice'nin kölesi Meysere de onunla birlikteydi. Mallar olağanüstü bir şekilde çok kazançlı satılınca Hatice şaşırdı. Meysere ona bu işi yapan kişi gerçekten farklı dedi ve Sayyidimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i işaret etti. O, 25 yaşında, vakur, asil, zeki, akıllı, dürüst ve son derece güvenilir biriydi. Pek çok zengin ve nüfuzlu kimse Hatice ile evlenmek istemişti. Ancak Hatice'nin niyetini Nafise binti Münebbih peygamberimizin amcalarına iletti. Böylece evlilik teklifi Hatice tarafından yapılmış oldu. Amcaları bu teklifi kabul ederek dünürlüğe gittiler. Nikah Beni Haşim'in huzurunda kıyıldı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah'ın oğlu, Abdülmuttalib'in torunu, Haşim soyunun evladı olarak evlendi. Mehir olarak 20 deve verildi. Resulullah bu evlilik boyunca tek eşli yaşadı ve Hatice validemizle birlikteyken Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah, Tayyib ve Tihir dünyaya geldi. Çocuklarının çoğu kendisi hayattayken vefat etti. Yalnızca Fatıma Zehri radıyallahu anh, Peygamberimizin vefatından 6 ay sonra ahirete irtihal etti. 35 yaşına geldiğinde Kabe'nin yeniden inşası sırasında büyük bir anlaşmazlık çıktı. Hacerül Esved'i kimin yerine koyacağı yüzünden 4 gün süren bir gerginlik yaşandı ve neredeyse savaş çıkacaktı. Bunun üzerine Ebu Ümeyye bin Mure el-Mahzumi bir çözüm önerdi. Yarın Mescid-i Haram'a ilk giren kişi Hacerül Esved'i yerine koysun.
Ertesi sabah ilk giren kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Herkes bunu kabul etti. Bir örtü serildi. Hacerül Esved ortaya kondu ve Resulullah onu kendi mübarek elleriyle yerine yerleştirdi. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaparken asla öne çıkmadı, kibirlenmedi. Uzun bir örtü getirilmesini istedi. Kabile reisleri örtünün uçlarından tuttular. Hacerül Esved'i hep birlikte kaldırdılar ve son dokunuşu bizzat kendisi yaparak taşı yerine koydu. Böylece herkes bu şerefe ortak oldu ve kimsenin kalbi kırılmadı. İşte Peygamber Efendimizin hikmeti ve adaleti buydu. Ardından Resulullah'ın hayatı belli safhalardan geçti. 40 yaşına kadar vahiy gelmedi. 40 yaşında vahiy aldı. 3 yıl gizli davet yaptı. Sonra açıktan davete başladı. Mekke'de toplam 13 yıl tebliğde bulundu. Ardından hicret etti ve Medine'de 10 yıl yaşadı. 38, 39 ve 40 yaşlarında Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına çekilerek tefekküre daldı. 38 ve 39 yaşlarında herhangi bir şey olmadı. 40 yaşında ise büyük bir hadise gerçekleşti. Çok büyük bir varlık geldi. Onu kucakladı ve oku dedi. Bunun üzerine oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yarattı. Oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Kalemle öğreten O'dur. İnsana bilmediğini öğreten O'dur ayetleri nazil oldu. Resulullah titreyerek, üşüyerek evine indi. Hatice validemiz onu örttü. Ardından Allah Teala ona ey örtüsüne bürünen diye hitap etti. Hatice validemiz onu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka, okuduğum kitaplara göre sana gelen namustur. Musa'ya ve İsa'ya gelen Cebril'dir. Şimdi sana gelmiştir. Bir gün kavmin seni bu şehirden çıkaracak, o gün ben hayatta olursam sana yardım edeceğim dedi. Fakat bu niyet gerçekleşmeden Varaka vefat etti. Ancak samimiyeti Allah katında kabul gördü. 41, 42 ve 43 yaşlarında İslam'a ilk girenler oldu. Kadınlardan ilk iman eden Hatice, kölelerden Zeyd bin Harise, çocuklardan Ali bin Ebi Talip, yetişkin erkeklerden ise Ebu Bekir Es-Sıddık oldu. Ebu Bekir vesilesiyle Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sad bin Ebi Vakkas ve Talha bin Ubeydullah da Müslüman oldu. Bu dönem sessiz, kişisel ve tedrici bir davet dönemiydi. 44 yaşında açık davet başladı. Resulullah, Beni Haşim ve Beni Abdülmuttalip'ten 45 kişiyi davet etti. Safa tepesine çıktı ve şu dağın arkasında bir düşman ordusu var desem bana inanır mısınız? Dedi. Mekkeliler evet, seni küçük yaşından beri Elkemin olarak tanırız. Hiç yalan söylemedin dediler. Size vahiy aldığımı söylesem inanır mısınız? Deyince öfkelendiler. Bunun için mi bizi topladın? Diye bağırdılar ve bunun üzerine Tebbet suresi nazil oldu. Resulullah 44 ile 53 yaşları arasında Mekke'de ağır baskılara maruz kaldı. Hac mevsimlerinde insanların onun davetini dinlemesi engellendi. Kalabalıkların toplandığı her yerde önü kesildi.
Bugün insanların bir araya gelmesini engelleyen zihniyetin, o gün Ebu Cehil'in zihniyetiyle aynı olduğu açıkça görülür. Peygamber Efendimiz alay edildi, küçümsendi, deli, mecnun ve sihirbaz diye itham edildi. Bu bir karakter suikastiydi. Bedenine değil şahsiyetine saldırdılar. İnsanlar onun sözlerini duymasın diye iftiralar yaydılar, işkence ve korku saldılar. Osman bin Affan'ın amcası onu hurma yapraklarından örülmüş bir hasıra sarıp altından ateş yaktı. Musab bin Umeyr aç ve susuz bırakıldı, evinden kovuldu. Suheyb bin Sinan Errim işkenceyle hafızasını kaybedecek hale getirildi. Bilal bin Rebah taşların altına yatırıldı, iplerle bağlandı, çocuklara teslim edilip sürüklendi. Ammar bin Yasir ailesiyle birlikte işkence gördü. Annesi Sümeyye İslam'ın ilk kadın şehidi olarak şehit edildi. Ebu Fukayhe zincirlerle bağlanıp güneş altında bırakıldı ve aklını yitirdi. Habbab bin Eret ateşle işkence gördü ve gözlerini kaybedecek hale geldi. Peygamberimizin sahabeleri işkencelerle kör edilecek hale getirildi. Bütün bunlar insanları korkutmak, yıldırmak ve davadan vazgeçirmek için yapılan bir terördü. Bugün de bazı ilimlerin, hocaların baskı görmesi, tutuklanması aynı yöntemin bir devamıdır. Bu baskılar Resulullah'ın 44 ile 53 yaşları arasındaki Mekke döneminde özellikle onun hamisi olan Ebu Talib hayattayken yaşandı. Onlar peygamberimize doğrudan dokunmaya cesaret edemiyorlardı. Çünkü arkasında Ebu Talib vardı. Ebu Talib açıkça şöyle diyordu: Vallahi ben toprağa gömülmeden sana asla ulaşamayacaklar. Bu yüzden Ebu Talib hayatta olduğu sürece kimse Resulullah'a dokunamadı. Buna rağmen çocukları ve ailesi üzerinden baskı kurdular. Ebu Leheb, oğulları Utbe ve Uteybe'ye peygamberimizin kızları olan eşlerini boşamalarını zorla emretti. Böylece hem amcayen hem de dünür olan bağları koparmaya çalıştı. Rukiye ve Ümmü Gülsüm bu baskılara maruz kaldı. Ebu Leheb'in eşi Ümmü Cemil, asıl adıyla Ervi binti Harb bin Ümeyye, Ebu Süfyan'ın öz kardeşi, fiziksel terör uyguladı. Peygamberimizin geçtiği yollara dikenler ve deve pislikleri serpti. Bunun yanında iftira, dedikodu ve psikolojik baskılarla da saldırdılar. İşte bu yüzden Ebu Leheb ve ailesi hakkında Tebbet suresi nazil oldu. Kur'an'da adıyla lanetlenen tek aile onlardır. Veil olsun her laf taşıyıp durana, ayıplayıp duranlara ayeti de bu terörün başka bir yüzünü anlatır. Bu ayetler özellikle Ümeyye bin Halef gibileri hedef alır. Çünkü onun işi peygamberimizle alay etmek, onu aşağılamak ve iftira atmaktı. Henüz sosyal medya yokken bunu yapanlar, bugün yaşasalardı kaç fitne yayacaklarını düşünmek bile yeterlidir. Fitne saçan, engelleyen ve iftirayı meslek edinenlerin bir kısmı Ahnes bin Şer Es-Sekafi gibilerdi. Ne doğruladı ne de namaz kıldı ayeti ise, Kur'an'ı dinlediği halde inanmayan ve Resulullah'ın Kabe'nin yanında namaz kılmasını engelleyen Ebu Cehil'i anlatır. Bu baskılar karşısında Peygamberimiz bir merkeze ihtiyaç duydu ve Erkam bin Ebil Erkam'ın evi davetin gizli karargahı oldu. Bu bize, davet için sadece açık alanların değil sağlam merkezlerin de gerekli olduğunu gösterir. Ardından yeni bir çıkış yolu arandı ve bazı sahabeler Habeşistan'a hicret etti. Habeş kralı Necaşi adaletli bir hükümdardı. Hicret, hicretin 5. yılında Recep ayında gerçekleşti. İlk kafilede 12 erkek ve 4 kadın vardı. Başlarında Osman bin Affan ve eşi Rukiye bulunuyordu.
İkinci kafilede ise 83 erkek ve 19 kadın yer aldı. Terör burada da peşlerini bırakmadı. O sırada henüz Müslüman olmayan Amr bin S ve Abdullah bin Ebi Rebiya, Necaşi'yi kışkırtmak için gönderildi. Ancak Necaşi bu fitneye kapılmadı. O, Müslümanlardan Hazreti S hakkındaki görüşlerini sordu. Cafer bin Ebi Talib, Meryem suresini okuduğunda Necaşi gözyaşlarına hakim olamadı. Çünkü Hazreti Meryem'in çektiği sıkıntıları bu kadar açık ve doğru anlatan bir metni daha önce hiç duymamıştı. Bu hakikatin kaynağını anlayınca Müslümanlara sahip çıktı. Resulullah'ın onun vefatı üzerine gıyabi cenaze namazı kıldırmasının sebebi de budur. Hicretin 6. yılında ise bir umut ışığı belirdi. Hamza bin Abdülmuttalib İslam'a girdi. Bunun sebebi Ebu Cehil'in Saf tepesinde peygamberimizi darbedip kanatmasıydı. Bunu duyan Hamza, Allah'ın aslanı olarak onuruna yediremedi. Ebu Cehil'in karşısına çıktı ve elindeki yayla onu vurdu. Bu yüzden insan haksızlığa uğradığında tamamen susup sinmek zorunda değildir. Zulme karşı izzetini korur. Nur giderek daha da aydınlanıyordu. Zilhicce ayının 6. yılında İslam'a giren bir kişi daha vardı ki, bu çok büyük bir dönüm noktasıydı. Ömer bin Hattab. Ömer bin Hattab Müslüman olmadan önce kimse Kur'an'ı Kabe'nin yanında yüksek sesle okumaya cesaret edemiyordu. Onun imanından sonra ise insanlar korkmaya başladı. Çünkü Ömer bin Hattab Ukaz Panayırı'nda güreş şampiyonu olmuş, güçlü, heybetli ve kararlı bir şahsiyetti. Abdullah bin Mesud şöyle anlatır. Biz Kabe'nin yanında namaz kılamıyorduk, cesaret edemiyorduk. Ta ki Ömer bin Hattab İslam'a girene kadar. İşte bu noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 46 yaşına geldiğinde zaferin ilk işaretleri görünmeye başlamıştı. Güç dengesi değişince bu kez düşmanlar barış teklifleriyle geldiler. Esved bin Abdülmuttalip, Esved bin Abdüluzza, Velid bin Mure, Ümeyye bin Halef ve S bin Vil uzlaşma teklif etmeye başladılar. Daha önce işkence eden, terör estiren, alay edenler artık bunu yapamaz hale gelmişti. Bu kez gelin dönüşümlü ibadet edelim, bir ay siz, bir ay biz gibi sözlerle orta yol aradılar. Bunun üzerine de ki, ey kafirler ayetleriyle bu sahte uzlaşma kapısı tamamen kapatıldı. 47 yaşında ise barış teklifleri sonuç vermeyince bu defa ağır bir ambargo uyguladılar. Beni Haşim ve Beni Abdülmuttalip boykot altına alındı. Onlarla evlenmek, alışveriş yapmak, konuşmak, misafir olmak, herhangi bir sosyal ilişki kurmak yasaklandı ve Muhammed'i bize teslim etmedikçe bu boykot kalkmayacak diye yazılı bir belge Kabe'ye asıldı. Bu metni yazan kişi Buayd bin İmir idi. Resulullah onun hakkında beddua etti ve gerçekten de felç oldu. Bu zor günlerde Ebu Talib, Resulullah'ın öldürülmesinden endişe ediyordu. Ona kendi yatağında yatmasını söyledi. Çocuklarını da Resulullah'ı korumakla görevlendirdi. 50 yaşına gelindiğinde boykot belgesi yırtıldı. Beni İmir bin Lüey'den Hişam bin Amer'e bu işte öncülük etti. Onun annesi Atike binti Abdülmuttalib idi. Yani Peygamberimizin halasının oğluydu. Böylece akrabalık bağları kopmadı ve yine aileden destek geldi. Ardından hüzün yılı yaşandı. Resulullah'ın dayandığı iki büyük destek birbiri ardınca vefat etti. Hatice validemiz ve Ebu Talib. Bu derin acıların ardından Resulullah, eşi Habeşistan'da vefat etmiş olan Sevde binti Zema ile evlendi.
Daha sonra Taif'e davete gitti. Sakif kabilesi onu taşladı, hakaret etti, şehirden kovdu. Ayakları kanlar içinde kaldı. Cebril aleyhisselam gelip istersen bu şehri helak edeyim dediğinde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kanayan ayaklarını silerek bunu reddetti ve onların soyundan iman edecek kimselerin çıkmasını diledi. Ardından pek çok kabile İslam davetini reddetti. Beni İmir bin Sasa, Muharib bin Hasafe, Fezare, Gassan, Mürre, Hanife, Süleym, Abs, Bek, Kinde, Haris bin Kab, Ezre ve Hadramoler bunlar arasındaydı. Fakat hayat hep böyleydi. Bir yandan alay, bir yandan iman, bir yandan ambargo, bir yandan ılah yardım geliyordu. Hayat dalga dalga ilerliyor. Her zorluktan sonra mutlaka bir ferahlık doğuyordu. Asla ümitsizliğe kapılmayın. Allah Resulü, kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah her türlü noksandan münezzehtir ayetiyle İsra yolculuğuna çıkarıldı. Ardından Miraç gerçekleşti. İsra yeryüzünde, Miraç ise ufukların ötesinde oldu. Bu ulah teselliden sonra Mekke dışından insanlar gelmeye ve daveti kabul etmeye başladılar. Süveyd bin Simit, İs bin Murs, Ebu Zer el-Gıfari, Tufeyl bin Amr ed-Devsi ve Dımıt Elizdi Resulullah'la buluşup iman ettiler. 51 yaşında Yesrib'den ilk fecir doğdu. Nübüvvetin 11. yılı hac mevsiminde Esad bin Zürare, Avf bin Haris, Rafi bin Malik, Kutbe bin İmir, ardından Ukbe bin İmir ve Cabir bin Abdullah geldiler ve Müslüman oldular. Aynı yılın Şevval ayında Resulullah, Hazreti İşe ile nikahlanmıştı. Fiili birliktelik hicretin 1. yılı Şevval'inde oldu. 52 yaşında Akabe biatı gerçekleşti. Bu yaş bir son değil, mücadelenin başlangıcıydı. 12. yılın hac mevsiminde önceki yıldan 5 kişi yeniden geldi. Onlara 7 kişi daha eklendi. Resulullah, Musab bin Umeyr'i Medine'ye gönderdi. Yani Medine'ye hicret ani bir adım değildi, titiz bir hazırlığın sonucuydu. 53 yaşında ikinci Akabe biatı yapıldı. Katılımcılar çoğaldı. 73 erkek ve 2 kadın, Nuseybe binti Kab ve Esmi binti Amer'e biat etti. Ardından sorumlular belirlendi. Çünkü davet plansız bırakılmadı. 54 yaşında hicret başladı. Darundedvet'te 14 kabile reisi toplandı. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Resulullah Ebu Bekir'le birlikte çıktı. Sevr Dağı'nda 3 gece kaldı ve pazarı pazartesiye bağlayan gece Yesrib'e yöneldi. Pazartesi günü 8 Rebiülevvel'de Kuba'ya ulaştı. 4 gece orada kaldı ve Kuba Mescidi inşa edildi. Cuma günü Beni Salim yurdunda Cuma namazı kılındı. Ardından Medine'ye girildi. Medine'de Mescid-i Nebevi inşa edildi. Evs ile Hazrec barıştırıldı. Muhacirlerle Ensar kardeş kılındı. Medine vesikası hazırlandı. Bu vesika 12 maddeden oluşan bir toplum sözleşmesiydi. Mekke müşrikleri saldırılarını sürdürünce kendilerine savaş açılanlara, zulme uğratıldıkları için izin verildi ayeti indi.
13 yıl boyunca sabredilmiş, savaş izni ancak hicretten sonra verilmişti. Böylece İslam'ın başlangıcının savaş değil sabır ve tebliğ olduğu açıkça ortaya kondu. Ardından Medine döneminde seferler ve gazveler başladı. 1. yıl Ramazan'da ilk askeri düzenlemeler, Şevval'de Rabı, Zilkade'de Harrır, Safer'de Ebvi, Rebaülevvel'de Buvat ve yine Rebaülevvel'de Safvan seferleri gerçekleşti. Bu PowerPoint'teki metni ben kendim okudum, kendim yazdım ve kendi yazımı özetledim. Eğer içinde hata varsa elbette Habiblerimiz ve hocalarımız tarafından düzeltilir. Çünkü yazarken bazen acele ettim, bazen programlar çok yoğundu. Hicretin 2. yılında Safer ayında Ebvi gazvesi, Rebaülevvel'de 2. yıl olayları, 3. yıl, 4. yıl hangi savaşlar ve hangi hadiseler yaşandıysa bunların hepsi o dönemdeki derslerimin notlarıydı. Ardından Bedir Savaşı geldi. Bedir'de zafer tesadüf değildi. Ciddi bir strateji vardı. Resulullah özellikle su kaynaklarının yakınına ordugah kurdurdu ki düşman suya ulaşamasın. Çünkü bir savaşı kazanmak istiyorsan önce suyu kontrol edersin. Bugün bile güç, imkan ve kaynak kimin elindeyse üstünlük ondadır. Resulullah savaşa erken vakitte çıktı. Mevzileri önceden tuttu. Düşmanı istihbaratla çözdü. Bir aşçıyı yakalattı ve ona günde kaç deve kesiyorsunuz diye sordu. Adam 9 ya da 10 deyince Resulullah bunun 1000 kişilik bir orduya işaret ettiğini anladı. Ardından gece boyunca dua etti. Yatsıdan sabaha kadar yalvardı. Ridası omzundan düştü. Ebu Bekir onu tekrar omzuna koydu. Yani düşmanla karşılaşmak sadece slogan atmakla, rastgele hamaset yapmakla olmaz. Önce tedbir, plan ve strateji gerekir. Sonra Allah'ın yardımı gelir. Bedir'de Allah melekleri gönderdi. Yağmur yağdı ve Ebu Cehil öldürüldü. Hicretin 2. yılı Şevval ayında Beni Kaynuka Yahudileri anlaşmayı bozdu. Resulullah Medine'ye geldiğinde onları hemen cezalandırmadı. 2 yıl komşuluk yaptı. Fakat ihanet edince şehirden çıkarıldılar. Yani Resulullah Medine'ye kılıçla girip insanları katletmedi. Anlaşmaya sadakat gösterildiği sürece barış vardı. 3. yılda Hazreti Hafsa ile evlilik gerçekleşti. Resulullah akrabalık bağlarını evliliklerle güçlendirdi. Ebu Bekir'in kızıyla, Ömer'in kızıyla evlendi, Osman'ı damat edindi, Ali'yi damat edindi. Böylece kardeşlik en güçlü şekilde pekişti. 3. Hicri yılda Uhud Savaşı yaşandı ve Müslümanlar burada imtihanla karşılaştı. Uhud'un yeri bellidir. Uhud Dağı ve okçuların yerleştirildiği Cebelürmürut. Resulullah okçulara açıkça, biz kazansak da kaybetsek de yerlerinizi terk etmeyin dedi. Ancak savaşın ilk anlarında zafer görülünce okçuların bir kısmı yerini terk etti. Bunun üzerine müşrik ordusu arkadan dolaştı. Sağdan dolanarak Müslümanlara saldırdı ve savaşın seyri değişti. O manevrayı yapan komutan Amr bin Seyid'i ve o sırada henüz Müslüman değildi. İşte Bedir'den Uhud'a kadar yaşananlar, zaferin de yenilginin de sebeplerinin nasıl oluştuğunu açıkça gösterir. Bu olayların tamamı derslerle doludur ve Resulullah'ın hayatı baştan sona plan, sabır, strateji ve teslimiyetle örülüdür.
Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep binti Huzeyme ile evlendi. Bunların hepsi peygamberimizin eşleriydi. Eğer birileri sizin peygamberinizin çok eşi vardı diye alay ederse, şunu bilin ki Hazreti Davud'un 100, Hazreti Süleyman'ın 300 eşi vardı ve başka rivayetlerle bu sayı daha da artmaktadır. Hatta tarih kitaplarında bazı kralların 1000 eşi olduğu yazılıdır. Bu açıdan bakıldığında Peygamber Efendimizin evlilikleri ne sayı ne de maksat bakımından olağanüstü değildir. Gençler böyle bir ithamla karşılaşırsa kıyasını doğru yapsın, sıradan insanlar ya da memurlar üzerinden değil, tarih ve peygamberler üzerinden değerlendirsin. 4. Hicri yılda Resulullah'ın gönderdiği davetçiler öldürüldü ve bunun üzerine Kunut-ı Nozile hadisesi yaşandı. Peygamberimiz bir ay boyunca belirli kabilelere beddua etti. Sonra bunu bıraktı. Abdurrahman bin Mehdi'nin açıkladığı üzere bırakılan kunit değil, bedduaydı. Dua devam etti, lanet terk edildi. Aynı yıl Yahudi Beni Nadur kabilesi anlaşmayı bozduğu için Medine'den çıkarıldı. 5. yılda Hendek, yani Ahzab Savaşı yaşandı. Bu süreçte Beni Kurayza'da ihanet etti ve onlar da Medine'den uzaklaştırıldı. Böylece Yahudilerin ihanetleri hicretin 2., 4. ve 5. yıllarında tekrar etti. Resulullah Medine'ye gelir gelmez kimseyi sürmedi. Yıllarca komşuluk yaptı. Fakat ihanete ihanetle değil adaletle karşılık verildi. 6. yılda Hudeybiye umresi yaşandı. Resulullah sahabelerine rüyasında Mescid-i Haram'a girdiklerini gördüğünü haber verdi ve umre niyetiyle yaklaşık 1500 sahabeyle yola çıktı. Ancak Hudeybiye'de Mekkeliler tarafından engellendi ve umre gerçekleşmedi. Bunun üzerine Hudeybiye Antlaşması yapıldı ve Resulullah Heraklius'a, Kisra'ya ve Mukavkıs'a mektuplar gönderdi. 7. yılda Amr bin S ve Halid bin Velid İslam'a girdi. Hayber Savaşı yapıldı ve Hayber Yahudileri Medine çevresinden çıkarıldı. Yahudiler toplamda 4 kez sürgün edildi. 2., 4., 5. ve 7. yıllarda Kaynuka, Nadur, Kurayza ve Hayber kabileleri. Bu süreçte 91 sahabe şehit oldu. Resulullah Safiye ile evlendi. Hayber'de Yahudi bir kadın olan Zeynep binti Haris tarafından zehirlendi. Umretül Kaza'da 2000 sahabe ile umre yapıldı. 8. yılda Mite gazvesi gerçekleşti. Ramazan'ın 10. günü ise 10.000 kişilik orduyla Mekke fethedildi. Bu, İslam'ın zirve anlarından biriydi. Resulullah Mekke'de 19 gün kaldı. Ardından Cirane'den umre yaptı. 9. yıl heyetler yılı oldu. Kabileler grup grup Medine'ye gelip İslam'a girdi ve Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiklerini görürsün ayeti bu tabloyu anlattı. 10. Hicri yılda veda haccı yapıldı ve yaklaşık 144 bin Müslüman katıldı. Resulullah hutbesinde bu yıldan sonra sizinle tekrar buluşur muyum bilmiyorum buyurdu. 11. yılın Safer ayında Uhud Dağı'na giderek adeta veda eder gibi şehitleri ziyaret etti. Sonra minbere çıkıp ümmeti için şefaatçi olacağını ve havzının başında onları bekleyeceğini haber verdi. Allah'ın kendisine yeryüzünün anahtarlarının verildiğini söyledi ve sizin için şirkten korkmuyorum. Fakat dünyayı aranızda paylaşma yarışına girmenizden korkuyorum buyurdu. Ardından bir gece Baki kabristanına giderek orada yatan müminlere selam verdi ve böylece vedanın işaretleri birer birer ortaya çıktı.
Esselme aleyküm ye ehledadir minel müminin diye selam verdi ve ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatın fitnelerle dolu karanlık bir gece parçası gibi olduğunu, sonunun başından daha ağır olacağını ve biz de size kavuşacağız ey Baki ehli buyurdu. Daha sonra cenazeleri Baki kabristanına uğurladı. Dönüş yolunda baş ağrısı şiddetlendi, ateşi yükseldi. Başının altına konan bez bile ateşinden ısınacak kadar hararetliydi. Buna rağmen 11 gün boyunca yüksek ateşle cemaate namaz kıldırmaya devam etti. Hastalığı ağırlaşınca Ümmülmüminin Ayşe'nin evine götürüldü. Onu Abbas'ın oğlu Fadl bin Abbas ile Ebu Tilib'in oğlu Ali bin Ebi Tilib koluna girerek taşıdı. İşe validemiz Felak ve Nas surelerini okudu. Hastalar için Fatiha, İhlis, Felak ve Nas okunur. Avuçlara üflenip yüz ve bedene sürülür. Bu dualar Resulullah'ın mübarek ellerine üflenerek yüzüne ve bedenine sürüldü. Ateşi daha da yükseldi, bayıldı. Kendine geldiğinde yüzüne su serptiler. Biraz hafifleyince mescide gitmek istedi ve minbere çıktı. Bu, minbere son çıkışıydı ve çarşamba günüydü. Minberde şöyle dedi. Eğer birinizin sırtına kamçı değdirdiysem işte sırtım, gelsin karşılığını alsın. Eğer birinizin kalbini incittiysem işte kalbim, gelsin hakkını alsın. Eğer birinizden borç aldıysam şimdi talep etsin. Ardından öğle namazını kıldırdı. Tekrar minbere çıktı. Bir adam, ya Resulallah, bana 3 dirhem borcum var deyince Fadla öde buyurdu. Akşam namazını da kendisi kıldırdı ve Mürselit suresini okudu. Yatsı vaktinde hastalığı iyice arttı ve artık çıkamadı. İnsanlar namaz kıldı mı diye sordu. Hayır, seni bekliyorlar dediler. Su istedi, yıkandı, yine bayıldı. Ayıldığında tekrar sordu. Yine beklediklerini söylediler. Üçüncü kez olunca Ebu Bekir'i gönderdi. Böylece Ebu Bekir Es-Sıddık 17 vakit namaza imam oldu. Perşembe yatsısından pazartesi sabah namazına kadar. Çarşamba günü minbere çıkmış, akşamı kendisi kıldırmıştı. Perşembe yatsısından itibaren İmam Ebu Bekir oldu. Resulullah hayattaydı. Sonra hastalığı biraz hafifledi. Öğle namazında koluna girerek mescide çıktı. Ebu Bekir namaz kıldırıyordu. Beni Ebu Bekir'in yanına oturtun buyurdu ve yanına oturdu. Pazar günü bütün kölelerini azat etti. Yanında bulunan 6 ya da 7 dinarın tamamını sadaka verdi. Bir dinar yaklaşık 4,5 gram altındır. Kılıçlarını ve mızraklarını da tasadduk etti. Odasının perdesi Mescid-i Nebevi'ye, Ravza duvarına bitişikti. Perdeyi araladı. Sahabeler ayakta onu bekliyordu. Perde açılınca tebessüm etti ve eliyle işaret ederek namaza devam etmelerini söyledi. Artık takati kalmamıştı. Ardından Fatıma'yı çağırdı. Kulağına fısıldadı. Fatıma önce ağladı, sonra gülümsedi. Resulullah ona ben vefat ettiğimde bana en çabuk kavuşacak olan sensin buyurdu. Resulullah'ın vefatından 6 ay sonra Hazreti Fatıma da vefat etti. Evet, doğru olan budur. Peygamber Efendimiz ona sen cennet ehlinin hanımefendisisin buyurmuştu. Fatıma babacığım, çok acı çekiyorum dediğinde Resulullah, bu senin son hastalığındır Fatıma. Bundan sonra artık acı yok buyurdu. Ardından Hasan'ı çağırdı, Hüseyin'i çağırdı. Onları öptü, nasihatler etti, vasiyetlerini bıraktı.
Hastalığı giderek ağırlaştı. Ayşe validemiz Resulullah'ın Hayber'de içtiğim zehrin etkisini hala hissediyorum. Yahudinin verdiği o zehrin acısı içimde kaldı buyurduğunu aktarır. Yüzüne bir örtü örtüldü. Baygınlıktan uyandığında örtüyü açtı ve Allah Yahudilere ve Hristiyanlara lanet etsin. Peygamberlerinin kabirlerini ibadet yeri edindiler. Sakın benim kabrimi ibadet yeri yapmayın buyurdu. Ardından tekrar tekrar namaz, namaz, namaz dedi. Yani Allah'la bağınız namazdır. Kullarla bağınız ise en zayıfları gözetmektir. İnsanlara zulmetmeyin, kimseyi incitmeyin, namazı terk etmeyin. Pazartesi günü eğleye doğru Abdurrahman bin Ebu Bekir elinde misvakla odaya girdi. O sırada Resulullah Ayşe validemizin kucağındaydı. Ayşe validemiz peygamberimizin gözlerinden misvak istediğini anladı. Misvağın ucunu ağzıyla yumuşattı ve Resulullah'a verdi. Ayşe'nin son tükürüğü Resulullah'ın ağzına değdi. Peygamberimiz misvak kullandı. Sonra elini içi su dolu bir kaba daldırıp yüzüne sürmeye başladı ve "Le ilhe illallah, ölümün sarhoşluğu ne kadar ağırdır" buyurdu. Çünkü sekeratül mevt çok çetindir. Pazartesi günü kuşluk vaktine doğru misvak bittikten sonra Resulullah ellerini yukarı kaldırdı. Gözlerini odanın tavanına çevirdi. Dudakları kıpırdadı ve kendilerine nimet verdiklerinle birlikte olmayı istiyorum. Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle diye dua etti. Ardından Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve beni en yüce dosta ulaştır buyurdu. Refiki Ali, Refiki Ali, Refiki Ali diyerek teslim oldu. Güneşin ısısının hissedilmeye başladığı pazartesi günü, 12 Rebiülevvel, Hicri 11. yılda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine kavuştu. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e salat ve selim eyle.